Aa, evet, şimdi benim sıram. Kasamda ne var? Vay canına, bir kavanoz parlak toz. Belki altındır. Harika görünüyor. Oo. Aa, hayır. Uyumak istiyorum. Hmm. Uyumaya karşı koyamıyorum. Oo, ne oldu ona acaba? Bu toz ne böyle? Vay canına, bu uyku tozu. O zaman Phoebe'nin neden bu kadar çabuk bayıldığını anlaşıldı. Hadi uyan Phoebe. Hmm, nasıl uyandırabilirim? Çok derin uyuyor. Tabii ya, ağzından kokan kokumla nefes aldırabilirim. Ay, bu koku da ne böyle? İğrenç resmen. Ah, bu ne? Uykuya mı daldım? Anladım. Bu sihirli toz. Harika bir fikrim var. Hadi Suzy'ye biraz püskürelim bunu. O zaman pastasını yiyebiliriz. Aynen. Hadi bu çiçeğin üzerine dök. Mükemmel kokulu gül olacak. Harika bir fikir. Harika. Güzel görünüyor. Hadi ona bir çiçek vereyim. Ben çok mükemmel ve yakışıklıyım. Suzy, bu gülü senin için getirdim. Aa, ne kadar tatlı. Aa, çok lezzetli kokuyor. Biraz yorgunum sanki. Tamamdır. Ben pastayı tutuyorum. Şimdi yiyebiliriz. Tamamdır. Bununla yiyelim. Nasıl istersen. Hmm, ne kadar lezzetli.